Limuzin ya.
Nereye?
Hı, biraz daha.
Şu an bayağı bir mesafe var ya.
Şey kullanmayınca
Ha, manuel bu değil mi?
Evet efendim.
bir sıfır T S I.
şey yok değil mi?
Bastırın.
Ha, tamam.
yedi nokta beş. on yedi kilometre.
Gel abi bu tarafta devam et.
Ne taraftan şey yapacağız?
Direkt Kepekli'nin oraya dolanacağız efendim. Gölbaşı'na doğru.
Tamam.
Normal zamanda bu kadar <laughs> gidilmiyor. Oo şey gibi, spor araba gibi ses çıkıyor valla.
Aynen, motor sesi
Nasıl mesela şu an çekiş?
güzel.
Yani bir nokta iki yaratmıyor herhalde.
Bayağı güzel.
Ve dört kişiyiz.
Sesi bizim T S I'lardan biraz daha farklı.
Evet. Yok güzel ya. Yani C, B sınıfı bir araba fiyatına şöyle bir araba güzel ya. Daha. Nasıl arka koltuk iyiymiş. <laughs>
Güzel güzel. Konfor.
Bayağı şey ya, makam arabası.
Şeye, dijitale şey alıyor mu?
Yok. Benim bildiğim değil.
Bu donanımda olmuyor galiba.
Zaten araç altında bizim de pek bilgimiz yok şu anda.
Evet.
Araç geleli iki hafta oldu.
Doğru.
Tam bugün mecburi olarak çıktık. Diğer arkadaş rahatsızlanmış.
O yüz yirmi. Bence gayet iyi ya şu an. Daha ne olsun? Değil mi? Gayet iyi bence.
Yani güzel güzel.
Yani zaten yolların durumu belli.
Mesela şu kullanımda sekiz nokta üç gösteriyor şu an.
Hı hı. Çok iyi ya.
Ha.
E, Ses de çok güzel bence şu an sessiz araba.
Evet evet çalışması bayağı bana hoşuma gitti motor sesi.
Ben Fabia'dansa daha şey geldi.
Çalışma sessiz.
Özellikle sen bayağı bir motor sesini
Aynen. Şu an çok iyi dinliyorum. <laughs>
Yalnız bu şeylerin oradan ses alıyor. yüz, yüz on, yüz yirmiden sonra almaya başlıyor. Aynaların oradan.
He.
buradan da devam ediyoruz.
Tabii ileriden köprüden döneceğiz.
Köprüden dönüyoruz, tamam.
Aynen.
Onun da Süper yanında da çıkıyor.
Ya şunlar falan çok önemli bence yani şu tarz şeyler yani arabanın içi karanlık olduğu bir şey gözükmüyor.
Yapması yapmış
Şey var.
Honda Civic'te arka havalandırma ızgarası yok.
Aynen aynen yani doksan beş binlik arabada ben de çok kaliteli çalışıyor.
O yok. Ve eskiden mesela onlarda şu şaft tüneli yoktu, düzdü.
Hı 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 hı.
Ona da şimdi şaft tüneli koymuşlar.
Şimdi yapmış. Evet. Ben onu şöyle duydum. Buraya koyduğu zaman burada mukavemet yaratıyormuş. Öyle bir şeyler diye duymuştum ama. Şurada da şeyler var. Havalandırma için herhalde.
Ha, havalandırma var, evet.
Şu evet.
Havalandırma.
Rahat ya.
Süper de şuradan da.
Vallahi ben buradan bile hissettim arabanın güçlü yani.
Şuradan da üfle süperler.
Ha.
Oradan da havalandırma kanalı var.
Şey fena değil yani, güzel. Beklediğimden.
Bence de ben hissettim yani şey.
Şu G B T'de
Aynen. Hı, güzel. Şu an kaç?
sekiz üç.
sekiz nokta üç evet. Vay hacı vay.
Sakin kullanılsa daha
Aynen, sakin kullanımda bayağı. Ama işte vitesi hemen yükseltmek gerekiyor. altıya kadar çıkmak gerekiyor.
Vallahi yalnız segment farkını ben şu an <laughs> gördüm ya. Daha böyle bir to- şey tatlı gidiyor yani araba. Daha bir tok.
Çok aşırı bir ses, gürültü bir şey yok arabada. Güzel ya.
İşte fark et.
Okey, araba sessiz bence yani.
Tamam.
Gayet iyi.
Ya şeyi bile e, kabul edebilir bir seviyede dizeli bile.
Hı hı hı.
Eski dizel işte. Öyle çok aman aman mesela eski Jetta'ların, Passat'ların dizeline göre çok çok sessiz.
Hı hı.
Onlar çok daha sessiz çalışıyor.
Şu anda altıncı vites yüz yirmi iki buçuk devirlerde falan.
Hı.
Şey.
Ama şey ka- e, yani sürüş şeyleri benziyor değil mi Fabia'yla? Yani çok yabancı olmuyor yani.
Ya tabii her arabanın bir yabancı olur ama tabii Skoda kullanınca az çok biraz daha şey oluyor insan.
Ha, ha, evet.
E bir de hani ben kullandığım bayağı bir şey var. Çok şey hissetmedim, yabancılık hissetmedim.
Evet.
Ama şeyi falan da hoşuma gitti. Debriyajı falan da hoşuma gitti.
Hmm.
Yani ben geçişlerde özellikle falan şey yaparken rahat.
Hı hı.
Mesela o konularda ben en sevmediğim Renault'un arabaları.
Aynen evet. E, Demek devam ediyor.
Debriyajları hiç sevmem.
Bizde iki bin bir Megane vardı. O zamandan ben orada öğrenmiştim araba <laughs> kullanmayı da.
Onu da öğrendiysen güzel. O zaman bayağı he- hepsini kullanırsın.
Şu, aynen. <laughs> Çok gıcıktı ya. Böyle gitti hemen. yüz on beygir araba, ona rağmen sanki böyle bayılıp ya şey oldu böyle hemen kendini böyle stop ettirmeye,
Evet evet.
çok enteresan ya. Frenler de güzel. Ya şey araba kasalı güzel araba yani bence. Gayet iyi.
yediye kadar
İkinci geçitten sağdan aşağı ineceğiz efendim.
Tamam, o çekiyor.
bir nokta bir
Aynen.
var kullanım. Yok ya, bu arabayı şu usturupla kullanınca hakikaten düşük az yakar ya.
düşer düşer öyle sakin kullanımda bu altıları falan işte test şeyleri var ya, ben görüyorum orada e, forumda.
Hı
Beş buçuk,
hı.
beş, üç bin sekiz.
Nerede?
Dedik dedik gidiyor gidiyor.
Ha o
Yalnız şey çok tatlı olmuş bence. Kırmızı siyah.
kırmızı.
Kırmızısı hoş duruyor onun.
Hoş araba. Motorun farklı bir sesi var yalnız.
Tam otomotiv.
Bak çıkıyor ayrı.
Hı hı.
Ekran yoktu. Küçücük bir swing multimedya geliyor.
Evet. Hiç çoktan iyidir.
Swing radyo daha doğrusu, multimedya demeyelim de.